Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir Ark'ta karşınızdayız. En son ölmüştük biliyorsunuz. Bu bölümde ee, bir evcilleştirme işi yapacağız abi. Evcilleştirmemizi Raptor'la başlayacağız. O bize bir ceza vermişlerdi. Şurada geziyorlar yine. Çok kavat herhalde o. Önce bunu bir evcilleştirip hayvan salsak olmaz. Öldürülür bir sürede. Buna kolay işe yarıyor mu acaba bunda? Geliyor, yemin ediyorum geliyor şerefsiz. Aha! Ne oldu? Hırrım. yirmi yedisin. Vahşi dişisin. Aa. Evet. Raptor'um. Hadi bakalım. Oğlum sen ne yiyorsun? Öldü mü lan yoksa bu? Yo, bilinçsiz diyor. Envanterine git. Pişmiş mi bırakalım? Ya pişmiş et falan ayırt etmezsin. Oğlum meyveyle mi besliyorsun seni? Et de yemiyorsun. Zorla mı yedireceğiz? Yo. Değil. Çürümüş et mi yiyor acaba? Çürümüş eti niye yesin ki? Atalarını göster. Atalarını da başlatma şimdi ya. Meyvemiz diyor ki meyve şunda vardı. Meyve bırakalım bir de. Meyve yiyecek değil de koca yaratıcı. Ne kaldı başka? Mejo. Tamam. Dördünü de aldık aslında. Hadi bakalım. At gitsin. Kendimize ateş kuralım abi. Ateş. Çakmak taşı. Çakmak taşı buradan alalım. Lan abi bu ne istiyor tam olarak? Ben bunu anlamadım ki bir türlü. Tarım arazim duruyormuş Allah'tan iyi. Zaman ver abi. Eti de ver abi. Yak abi ateşini. Raptor. Raptor için eğerimiz. Aa yiyor lan. Ha, kendisi yiyecekmiş. Şimdi şuradan bir Raptor. Ya Rabbi şükürler olsun. Raptorumuzu ürettik eğerini. <clears throat> Üretim. Raptor eğeri. Ne gerekiyormuş? Lif istiyor. Lifimiz vardı herhalde şurada. Lif var mı? Olmaz mı kardeşim be? Raptor eğerimizi bir artık öğrenelim mi? <clears throat> Parası var değil o. Bize Raptor lazım.
Bu ne cikile böyle? otuz yedi. Et yiyor herhalde. Bunlar yüz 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 hala. Bunu alalım. Su içelim şuradan biz bir. Başka ne üretelim biz? Bir evcilleştirelim. Hayvanlar bitti bizim. Hadi la evcilleş artık la. otuz altı bir daha yemiş. Şuradan tamam, pişmiş et versem. Ha şurada. Böl. Yarısını böl. Yiyeceksin şimdi. Hangisini yiyeceksin? dört otuz altı, hadi bakalım. <clears throat> Evet, pişmiş pek önemli olmadan anlamış olduk. Son saniyeler evcilleşmesi için. Bak, orada bir tane daha var. O da mı raptor acaba? Onu da evcilleştireceğiz ama önce bize bir şey lazım. Bola. Tamam ve taş istiyor. Aa, şey bu. Bizim canlı. Alalım bunu da abi. Taşısı lazım olur. Penetron mu neydi bu? on seviye. Parası var. Şimdilik idareten alalım. Sadece idareten olacak. Oklara lokları. Hah. Meyve. Tamam. Bunlar niye gerçeği evcilleşiyor? Diğeri de evcilleşmedi daha. Bize ne gerekiyor abi şu an? Ben ne yapacaktım? Bir şey yapacaktım ben az önce. Bir şey üretecektim. Ne üretecektim ben? Biraz lif, lif kasalım.
Tamam, doğduğunda biz takip eder herhalde. Eşek değil herhalde. Aha, Raptor kırk seviye. Fena değil. İşimize yarar mı? Yarar. Raptor eğerin iki kardeşim benim. Kim oluyor senin yerin? Ne oluyor? Kostüm Raptor muydu bu? Neydi bu? Ay. Bak hele sen hocaya. Yeşil Raptor. Neymiş? Akse kostümü. Meşa. Eş yani bir. Parası var yeri diyor. Havalı. Zaten ne güzel oldum böyle. Bayağı iyi gidiyorum ama hadi bakalım. Kutu nasıl? Yaramıyor musun? Hmm. Ee, ne topladın sen? Hasarın max mı senin? Et var. Bir şey tutamıyorsun. Anlaşıldı. Sen de kalkıyorsun. Ee, kalksın. Bunu önce bir yerine bırakalım. Ondan sonra devam edelim biz abi. Yaptır. Adaş. Kardeş. Yürüyün gidiyor. Filme saldıran Raptor'u evcilleştireyim. Şunlara bir şey yapamıyoruz mu diyeceğim, neyse. Sen burada dur. Tamam. <clears throat> Amma et diyor lan. Bunu az level kasalım mı? Kasalım abi. Bu nasıl saldırıyoruz bir hayvana? Lan. Burada. Sen dur. Sen seçenekler. Ulaştırmam dur. Neyse, saldırım o saldırır herhalde diye düşünüyorum. Taşımız da yok. Mızrak mı atsak? Ha. Bizim lootçu burada. Raptor nerede bizim? Raptor sen niye gelmiyorsun? Raptor şuna bir saldır bakalım, neymiş bunun değerini, tası neymiş bir öğrenelim be şunu bir.
Raptor al şunu lan. Sakin kardeşim. Sakin. Hayvanın keratinini derisini yoldun attın anlaşıldı. <clears throat> yüz yedi, iki yüz on altı. Sen neysin böyle? Ne spor yaparım be, hadi bakalım be. Ee, ağırlığı kaldırmıyorsun, tamam anlaşıldı. Gel sen de buraya. Kostümü çok güzel ama değil mi? Ağırlığımız bir tık ağırlığımızı atalım bir. Ee, bu arada şu niye biz e, takmıyoruz ki bu hayvana biz? <laughs> At. Hayvana şunu da ver. <clears throat> Bunlar bizim işimize yaramayan şeyler. Tamam. Bolamız. Bola içine gerekiyordu. Yine aklıma geldi. Bola üretecektik biz. Tamam. Tamam var mıydı şurada ya? Samandan bol ne var? Başka ne gerekiyor üretmek için? Taş. Gel sen gidiyoruz. Biraz taş toplayalım. Senden büyük işler peşine gireceğiz. Tamam, şimdi bola üretelim biraz. Şimdi sen saldırmayacaksın. Ben sana dur dediğinde durman lazım. Hedefime saldırı ıslığı. Bu acaba hangi tuş? Klavye. <clears throat> Hedefime saldır. Delete'ymiş. Ha dur lan dur. Delete. Tamam delete. Pasif. Periyot. Periyot ne acaba? Hmm. Hedefime saldır. Tarafsız. Neyse bakalım ya. Saldırtmayacağız bunu. Durduracağız bunu.
Durusluğu ne senin? Y. Acaba durduğunuzda bana saldırana vuruyor musun? Onu hiç bilmiyorum. Onu bir denemek lazım. Şunu eğiteceğiz abi. Şunu şunu şunu. Hah dur şimdi. Sen gel bana saldır. Gel. Lan fare. Vur bana. Sana bir kere oğlum. Lan bu çok pis vuruyormuş. Neredesin? Ejderham. Biz yan bastık. Lambayı yakayım ben. Vallahi yan bastık. Bunun ne işi var burada? Can oranımız nasıldı? Can oranımız basmıyor ki. Ayağa kalkamıyoruz ki. Böyle kaldık biz böyle. Ayarlar. Hepsini çağır. Nerede o? Hep hedefime saldırısı. Delete tamam. Yani sabit kal Y. J. Basmıyor ki. Bekleyelim bakalım ya ne olacak. <clears throat> Bu boku yemeyecektik aslında biz. Biraz dikkatli olmamız lazımdı. Ben kalkıyorum bayıyorum. Ne kadar güzel bir şey. Yarım saat geçtikten sonra ayağa kalkabildim sonunda. Şimdi ne yapacak? Bir hayvan evcilleştirelim abi artık. Sinirim bozuldu. Bu ne lan? Kuş evcilleştirelim mi?
Yemin ediyorum iki vuruştu bayıldı bu. Dur. Yiyecek koy diyor. Ne yiyorsun lan sen? Et mi yiyorsun sen? Fazladan göre et yiyordur. on iki. on levelmiş. Yemedi. Sebze de alalım. Sebze yer misin? Al sana sebze, sebze ye sebze. Sebze yedi herhalde. on bir et kalmış. on bir et nasıl kalıyor lan? Biz kaç koyduk buna? on bir koyduk herhalde. on bir üç bir. Dur bakalım belli olur şimdi. Ha, onu bir zaman evcilleştirdim ama ne zaman bilmiyorum. on bir üç bir. <clears throat> Seviye atlamışım. Ver hasarı abi. Ya da dayanıklı ver. on bir üç bir et yiyormuş tamam. Et lazım bize. Aha bir daha geliyor. Lan değdi sandım bir an. Kaçtı. Evcilleşti hadi sen de. Ah. Uçan kral. Lan. Et lazım değil mi biraz? Aaaa! Tamam. Et lazım et. Rık. Gel buraya. Bak gelişe bak. Desene at ağzı. Ye şunu. Parçalalım şunu. Parçala şunu. Sakin aslan. Sakin. Dur. Dur, bu alalım bari de işimize yarar belki. Gel. Ufak tefek hayvanlar onları da yok edelim de. Et, et kasarım abi. Et et.
Bunu çok merak ettim ya. Neyse gidelim biz ya hadi. Bu taraflara doğru. Bir yatak yapalım. Ölürsek eğer sıkıntı. Bizim ölmememiz lazım. Aynı şey gibi değil mi bu hayvanımda? Ne onun adı? Böyle oyun karakterleri var ya, eski filmler var ya, ejderha filmi. Aynı ona benziyor. Biz geldik kardeş. Mantar gir. Hasar. O da et sana fazla. Kardeş hoş geldin. Senin neyin varmış? Tamam. Sen de yiyorsun. Yiyin için yatma orada. Gelme yavrum. Çocuğum ne geliyorsun peşime? Level mi atladın sen? Ha pardon. Tamam. Kal orada artık. on tane gübre atarsak büyüyor anlaşılan. Böyle öyle anladım yanlış anlamadıysam. Ya para da hep durmasın. Alalım şunu da. Direkt yere atalım tabi. Raptor yeri. Şu da var. Gözlük de var. Şu da var. Tamam. Şimdi bir yatak gerekiyor abi. Yatak varmış. Yattığı zaman niye sabah olmuyor mesela? Ben onu çok merak ediyorum. Bir tane şey alalım. Ne onun adı? Ee, uyku tulumu yapalım bir tane. Hatta iki tane yapalım. Üç tane yapalım. Dört tane yapalım. Çünkü öldüğümüz zaman direkt buraya ışınlanabilelim. Hadi. Burası bir. Seyahat eşyalar bırakılır diyor. He. Tamam. Onar. Yat. Dostlar, videomuzu burada bitirelim. Bu biraz daha erken bitsin. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Video hoşunuza gittiyse like atıp kanala abone değilseniz hala abone olabilirsiniz. Kendinize cici bakın abi. Hoşça kalın. Görüşürüz.